Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle dişçiden kaçış oynayacağız. Bu sinirli dişçiden kaçış oynayacağız. Bütün dişlerimizi sökmek istiyormuş. Biz de kaçacağız o dişçiden. Hemen kaçmaya başlayalım. Evet. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız şey çok mutlu edersiniz beni. Haberiniz olsun. Evet, devam edelim hemen. Kim uh uh sürekli yanıp duruyor ya? Anlamadım. Gitti. Ana, keşke hareket ettirmeseydim. Zıplardım ya. Dur, şu en ucu olduğu için oradan geçeriz böyle. Hop, burası değilmiş. Dişçiden kaçış oyununu siz de oynayabilirsiniz. Evet. Bence oyun güzele benziyor. Burası ha. Hadi. Evet, geçtik. Bu bölümü de. Bakın arkadaşlar, burada mavi akıyor ya. İleride de mor akıyor. O yüzden o renklere basacaksınız. Bakın burada mavi akıyor. Şurada mor akıyor. O yüzden bakın hop tek de geçersiniz böyle.
Burada dişimizi çekecek. Hadi. E bu, bu neden kenara gitmedi ya? Bana arkadaşlık isteği yollayın, yorumlara adınızı yazın. Çünkü ben e, istek yolluyorsunuz ya siz. Ben yabancıların isteğini kabul etmiyorum, o yüzden tanımadığım kişilere. Siz de isminizi yazın, kabul ederim. Roblox isminizi. Roblox'tan arkadaşlık isteklerinizi kabul ederim. Hep de iki kapı olduğu için burada ne, ne olacağını biliyorum. Buraya gireceğiz. Yani ne akılsız. Koy ana, ben de alacağım ondan. Şimdi koyalım. O bitsin. Bu levelde bitirelim. Olur biter. Bakın böyle dümdüz geçiyorsunuz. Evet. Bunları da geçelim. Size bir şey söyleyeceğim, bunları geçelim. yüz abone olunca sürpriz video vardı ya. Ee, onda güzel şeyler gelecek. Baya güzel şeyler gelecek. Hani girdik. Baya çok güzel şeyler gelecek. Haberiniz olsun. Dümdüz şöyle şuna gir. E diğerleri yanıyor, ben de yanıyorum. Tekte yanan adam seçildim şu anda. Ne yaptım ya ben? Allah Allah. Arkadaşlar şu anda kardeşim yanımda çizgi film izliyor. O yüzden ses geldiği için ben biraz uzaklaşacağım burada. O yüzden sizi beklettim.
Böyle Roblox videoların gelmesini istiyorsanız like atın. Ve kanalıma abone olun. Dolu böyle video gelir. Yorum kısmına da yazabilirsiniz gelsin mi böyle videolar diye. Dişinin, dişinin ağzına girdik. Bu ne ya? Bir dişi lazer mi diğer ya? Yani anlamadım. Şu an midesinde bayağı bir asit var. Bir de kendine dişçi diyor. Meyve yiyorum, as asit içiyorum. Kendine dişçi mi diyor ya bu? Neden kaydım ki ben orada? Midesinde asit var ya. Bu kadar asit olur mu bir midede? Meyve, meyve sebze yiyorsun da doğru düzgün beslenmiyorsun. Asit. Mesela kola, fanta. Öyle tür içecekler. Şu an kaburgasına geldik. Sırtından tırmanıyoruz. Sırtına nasıl tırmanıyoruz? İnmemiz gerekiyor ya. Evet arkadaşlar, tekte geçtik. Oyun bitti mi ya? Aa, kaçtık. Oyun bitti arkadaşlar. Böyle tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olun ve like atın. Yorum kısmına yazın isteklerinizi. Sürpriz video gelecek yüz abone olursak. İlk şeye gelen biziz herhalde. yirmiye gelen. Kırmızıyı alamadım galiba. Evet. Maviyi de alayım. Uçmam gerekiyor. Uçamıyorum. Ha evet, uçacağım böyle, uçacağım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayızdır. Şu evin üstüne çıkayım mı? Çıkacağım.
Evet, o kadar çılgınız ki çatıdan çatıya atlıyoruz. Ama bu kadar küçük ıı, olamaz ki dişçinin şeyi. Değil mi? O kadar yerden geçtik. Evet arkadaşlar, bay bay. Hepin kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Videonun sonuna geldik.